Tanıdığınız, ekranlardan bildiğiniz çok değerli bir ekonomistle konuşacağız. Efendim Erdal Özel Beyefendi ile emeklilerimizi e, bu yayınımızda konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Sağ olunuz efendim. Ee, hocam teşekkür ederiz vaktinizi ayırdığınız için. Hemen e, şöyle bir soruyla sözü size bırakacağım. Çünkü çok mesaj var, çok soru var ve gerçekten de on altı milyon gibi devasa bir rakamdaki emekli sayımızın e, dört gözle beklediği, en azından hocam sekiz milyonunun, yani yarısından fazlasının dört gözle beklediği e, bir konu var. Niye yarısından fazlası diyorum? Taban maaş alanların durumu. Şimdi belki ciddi manada rakamları bulan emeklilerimiz de var fakat bu işin yüzde yetmiş sekseni maalesef ki çok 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 aşağı seviyelerde. Bizim yıllarca sigorta primine para yatırmış, emek vermiş, çalışmış annemiz, babamız, dedemiz, amcamız, yaşlımız geçinemiyor hocam. Geçinemiyor. Bu siyasetten bağımsız bir şey olarak bu net ortada. E, hocam uzatmayayım dediğim gibi bakan açıklama yaptı. Bir şeyler söyledi. Ben hiç oralara girmeyeceğim. Sizden şunu istiyorum hocam. Son durum nedir? Emekliyi neler bekliyor? Ee, ve olası rakamlar hakkındaki görüşleriniz nelerdir? Buyurun.
Aslında bu sene önceki yıllardan çok daha enteresan geçmiş bir sene olarak karşımıza geliyor. Artık iki bin yirmi dördü bitirdik diye e, bakabiliriz. E, bu enteresanlık şuradan kaynaklanıyor. Biz daha önceki yıllarda Ankara'dan bir şekilde bir kulis alma şansımız oluyordu ve bu aldığımız kulislerin pek çoğu da aslında doğru çıkıyordu, yaklaşabiliyorduk. E, ama hem asgari ücret tarafında hem diğer e, konularda bu sene inanılmaz bir şekilde e, ketum bir durum var. E, o yüzden sadece tahminlerle hareket edebiliyoruz.
Hı.
E, tabii rakamsal veriler ortada. Evet, e, siz de bahsettiniz. Emekliler deyince böyle çok üst bir kavram. E, ama detaya indiğimiz zaman e, on iki bin beş yüz liralık taban maaşla herkes on iki bin beş yüz lira alsa dahi e, bunun e, malulen emeklileri var, vesaireleri var.
Evet.
Buna benzer pek çok özelliği olan insanlar var. Aslında on iki bin beş yüz liranın çok altında e, kök maaşı olan ciddi bir kitle var. Doğal olarak burada ön plana çıkan aslında emekli maaşlarına yüzde kaç zam geleceğinden ziyade önce taban maaşa ne kadar bir zam geleceğini konuşmak zorunda kalıyoruz.
Hı hı.
Zira mevcut maaş üzerinden zam aldığı zaman belki kök maaşa dokunmazlarsa on iki bin beş yüz lira almaya devam edecek ya da bunun altına bile alabilecek olan bir kesim olacaktır. E, bu yüzden ben taban maaşta bir yükseliş olacağını ve bu yükselişin de e, emeklilerin e, belki de yüzde seksenini kapsayacak kadar geniş bir alana hitap ettiğini düşünüyorum.
Hı hı.
E, çünkü çoğu insan S G K emeklilerine baktığımız zaman asgari ücret düzeyinde maaşlarla emekli oldular. E, buna benzer rakamlar. Tabii ki bunun üzerinde maaşlar alanlar da var ama tabii çoğu emekli sandığından alıyorlar. Bankalardan emekliler ya da Bağkur emeklileri bir miktar daha yüksek alabiliyorlar. O yüzden baz alınması gereken kısım e, taban maaşın üzerinde e, yoğunlaşıyor.
Hı hı.
Benim öngörüm aslında bu sene şu şekilde.
Hı hı.
Bu öngörülerimin sebeplerini de açıklayacağım.
Buyurun.
Ben yüzde on yedi civarında bir artış bekliyorum. yüzde on yedi civarında. Temel olarak emekli maaşlarına. E, bunu söylerken sebebim şu, e, emekliler yılda iki sefer zam alıyorlar. E, yani maruz kaldıkları enflasyon kadar bir oran e, olacaktır. Biliyorsunuz beş aylık enflasyon açıklandı. İkinci yılın ikinci yarısı için. Aralık ayı enflasyonunu da biz üç Ocak tarihiyle öğreneceğiz TÜİK verilerine göre.
Hı hı.
E, bundan sonra rakam netleşecektir. E, en azından e, teorik olan kısmı netleşecektir. Bu da on yedi seviyelerine denk gelecek. Yani hesapladığımız zaman e, on iki bin beş yüz liralık taban maaşa yüzde on yediyi uyguladığımız zaman e, yaklaşık on dört bin altı yüz elli lira gibi bir rakama tekabül edecektir bu da. Burada Sayın Cumhurbaşkanı devreye girer.
Hı.
üç yüz elli lirada bir refah payı ekleyebilir, seyyanen bir ufak zamla on beş bin liraya yuvarlar gibi bir düşüncem var. Ama tekrar altını çizeyim ki burada da bir kulis yok.
Hı.
Bunu unutmamak gerekiyor.
Hı.
Ben neden bu teoriyi ortaya atıyorum? Neden burada yoğunlaşıyorum? Aslında asgari ücretle alakalı tahminlerimi yaparken ki yüzde otuzu doğru tahmin etme durumu ortaya çıktı. Yani sadece bir tahmindi ama matematiksel verilere dayandırdığım bir tahmindi. Ben ortaya şu tezi attım. Dedim ki I M F'nin tavsiyeleri var. Sayın Mehmet Şimşek'in özellikle Amerika'da yaptığı açıklamalar var. Sayın Karahan'ın yaptığı açıklamalar var. Ekonomi yönetiminin önümüze koyduğu enflasyonla mücadelede bütün gücümüzü, var gücümüzü kullanacağız. Amacımız enflasyonu düşürmek teorileri var ve talep enflasyonuna çok fazla dikkat çekiyorlar. Burada da sorumluluğu aslında bordrolu çalışanlara ve sabit gelirlere yıkmış bir durumdalar. Ben de o yüzden beklenti enflasyonu diye denilen kısımla içinde bulunduğumuz enflasyon ortamının bir e, aslında bir basit aritmetik ortalamasını aldım. Bu da yüzde otuz civarında bir rakama tekabül ediyor dedim. E, tabii ki iki bin yirmi beşte böyle düşük bir enflasyon bekliyorum anlamına gelmiyor. Daha çok Merkez Bankası'nın ve ekonomi yönetiminin enflasyon beklentisini düşündüm. Doğal olarak ortaya yüzde otuzluk bir barem çıkmıştı. O da gerçekleşti. Temennim değildi ama gerçekleşti. E şimdi emekli maaşı tarafına baktığımız zaman ki memur maaşlarını da ekleyebiliriz bunun içerisine.
Evet.
Onlar da benzer bir statüdeler. E, emekli maaşlarında da yılın son altı ayındaki enflasyon baz alınacağına göre yüzde on yedi seviyelerinde bir artışın üzerinde bir e, oran açıkçası dediğim gibi Sayın Cumhurbaşkanı'nın o küsuratı yuvarlamasından öteye geçmeyecektir. E, on beş bin liralık bir e, taban maaşla yolumuza devam edeceğiz ve on beş bin liranın altındaki kök maaşlar da hazine tarafından tamamlanmaya devam edecektir. Burayı özellikle söylüyorum. E, çünkü hazinenin sırtındaki yüklerden bahsedilir, bahsedilirken maaşlarla alakalı kısım, emeklilerle alakalı kısımda ekonomi yönetiminin muhalefete çok fazla yüklendiğini gördük. Dediler ki bakın zorladınız zorladınız, bize E Y T'yi çıkarttırdınız. Şimdi hazinenin sırtına çok fazla yük bindi ve toparlayamıyoruz. Bunun sorumlusu sizsiniz diyorlar. Bunu defalarca söylediler aşağı yukarı.
E, e, o zaman kök maaşla taban maaşın mantığında da e, bu aradaki farkı hazine karşılıyorsa bu aradaki farkın büyümesine çok da fazla izin vereceklerini düşünmüyorum. O yüzden iki bin yirmi beş yılı, iki bin yirmi dört yılı emekliler e, yılıydı ama e, iki bin yirmi beş yılı e, katmerli emekliler yılı e, olarak karşımıza çıkabilir. Umarım olmaz. E, umarım olmaz çünkü bu insanlar bizim büyüklerimiz, e, yıllarca prim ödemiş, bu ülkeye katma değer kazandırmış, üretim yapıp buraya aslında devlet tarafından ya da hükümet tarafından bir hibe değil, yıllarca yaptıkları birikimlerin karşılığını alan insanlar. E, hal böyleyken de o insanların bu kadar geçim sıkıntısına düşürülüyor olmasını ben e, gayri insani buluyorum. Yani benim vicdani e, açıklamalarımın içerisinde yer alma şansı yok bu durumun.
Kesinlikle.
E, ama dediğim gibi Sayın Mehmet Şimşek bu konuda çok sert duruyor. Ben e, asgari ücretle ilgili keşke yanılsaydım ve çok çok üzerinde bir zam alsalardı.
Siz, siz bunu doğru bilen nadir kişilerden oldunuz.
Evet, e, ama dediğim gibi bu beni mutlu eden bir durum değil.
Evet.
Nasıl bildim falan keyfi, egosu yaşayamadım. Gerçekten yaşayamadım. Keşke ben yüzde yetmiş beşler tahmin etseydim de onu bilseydim. O zaman e, gerçekten mutlu olurdum. E, asgari ücretteki o e, Cumhurbaşkanı'nın müdahale etmediği kısım emeklilerle alakalı da beni ciddi derecede tedirgin ediyor. E, en ön, çok önemli bir e, durum bu. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu kadar geride duruyor olması. E, ama önümüzdeki günlerde birkaç günümüz kaldı. Bu süre içerisinde de e, net bir şekilde hepimiz göreceğiz diye düşünüyorum.
Evet. Hocam bir de şunu sorayım size son olarak. Ee, efendim yüzde on yedi dedik. Ee, on beş bin lira gibi bir taban ücret düşünüyorum dediniz. Cumhurbaşkanı'nın devreye girmesi üç yüz elli liralık seyyanen bir zam olabilir dediniz. İkinci yarısı için daha düşük bir rakam mı öngörürsünüz? Ee, iki bin yirmi beşin ikinci yarısı için.
Evet, e, aslında yapılan e, bu asgari ücretin düşük olması, e, gelecek bordrolu çalışanların tamamının düşük maaş aldığını da görmüş oluyoruz böylelikle. Zira e, sonuçta asgari ücret bir metafor, bir e, gösterge. E, bütün iş yerleri, e, kurumsal yerlerde dahil olmak üzere asgari ücret zamını bekleyip ona göre oranlarını belirlediler.
Evet.
E, o yüzden baktığımız zaman ben e, önümüzdeki yıl için talep enflasyonunu kıstık, iç talebi azalttık. E, bu yüzden enflasyon oranı da düşüyor şeklinde TÜİK'ten sürekli düşen bir enflasyon gelme ihtimalini bekliyorum. E, şimdi sürekli düşen bir enflasyon varsa ilk altı ay içerisinde e, ülkede yüzde sekiz enflasyon var derlerse doğal olarak daha düşük, yılın ikinci yarısında daha düşük bir zam alacaklardır.
Evet.
Bunu e, gerçekten ben sadece biraz da siyaseti de işin içine ekleyerek, daha önceki tecrübelerimizi de işin içerisine ekleyerek konuşuyorum.
Tabii.
Normal şartlarda iktisat bilimi çok farklı şeyler söylüyor. Ne diyor? Diyor ki e, siz faizleri indirmeye başladığınız zaman, ki bunu Aralık'ta gördük, enflasyon yükselmeye başlayacaktır. Çünkü finansmana karşı rahatlayan insanlar, daha rahat ulaşan insanlar daha fazla tüketecektir, daha fazla harcayacaktır. Arz talep dengesini bozarsınız ve enflasyonu yükseltirsiniz diyor iktisat bilimi. E şimdi Sayın Cumhurbaşkanı da sürekli enflasyon düşecek diyor.
E, ama bir taraftan baktığımız zaman maaşlara az zam geldi, bir beklenti oluşmaya başladı. O yüzden ben ilk üç ay içerisinde TÜİK'ten gelecek verileri çok fazla tartışacağımı düşünüyorum. Yani sizinle de tek bir yayında karşılaşma ihtimalimiz olursa orada da hangi cümleleri kuracağımı üç aşağı beş yukarı tahmin edersiniz diye düşünüyorum. Çünkü ilk üç ay içerisinde gelecek veriler baz etkilerini de önemsersek ki Sayın Mehmet Şimşek'ten önceki dönemde Sayın Nebati döneminde TÜİK'in açıkladığı verilerde enflasyon oranları ciddi anlamda düşük açıklanıyordu.
Evet, evet.
Şimdi, şimdi burada normal şartlarda daha yüksek enflasyonlu sürece girmemiz lazım. Baz etkisinin ters işliyor olması gerekiyor. Ama bu TÜİK ne yapacağı belli olmaz diyorum ben.
Yani siz o ikinci yarı için TÜİK'e bakmamız lazım diyorsunuz hocam, anladığım kadarıyla.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Ve Sayın Mehmet Şimşek'in görevine devam edip etmeyeceği de tartışmaya açılacaktır diye tahmin ediyorum. Çünkü e, söylemleri, Sayın Mehmet Şimşek'in söylemleri ile Cumhurbaşkanlığının devreye girdiği süreç ikisi tamamen zıt açıklamalardan ibaret.
Peki.
Sürekli faiz indireceğiz, tekrar nas ekonomisine geçeceğiz cümlesi Sayın Mehmet Şimşek'in bence e, Cumhurbaşkanı'yla hemfikir olabileceği bir cümle değil.
Tam tersi. Evet. Değerli hocam çok teşekkürler. Dediğiniz gibi inşallah çok iyi zamları konuşmak üzere sizlere başvururuz bir dahakine. Ee, sağ olun, var olun.
Temennimiz bu. İlerleyen günlerde, ilerleyen dönemlerde çok daha güzel günler konuşalım. Herkese şimdiden mutlu seneler, seneler diliyorum.
Mutlu seneler efendim. Sağ olun.